Merhaba arkadaşlar. Bugün 2016 model Jetta arabamın geri görüş kamerasını açmış olduğum arabamın kodlamasını yapacağız. Daha önce yaptım ben bu işlemleri. Geri görüş kamerasını çektim fakat kodlamayı da yaptım. Çekme imkanım olmadı. Bugün çekme imkanı bulduğum için bugün yapıyorum. İnternette Tiguan için bir abimizin yaptığı videolar var ama ben Jetta için bulamadım. Yabancı sitelerden bayağı bir araştırma yaptım. O şekilde buldum. Ama her ikisi de aynı. Hani isteyenler için yaptım ben bu videoyu. Kablomuz bu. Hexcan kablosu. Versiyonu muhtemelen 17. Programın da versiyonu 17. Bu versiyonların birbirini tutması lazım. Programın versiyonunun üst olması lazım. Kablonun alt olursa sıkıntı olmuyor. 17 2017 yılının 8. ayına kadar geçerli olan arabaları görüyor. Bugün 2020 yılındayız. 2020 20.1'li programlar da çıkmış durumda. Öncelikle kablomuzu VAC girişine takıyoruz. Şu kısa girişin ön ileri tarafa bakacak halde şu alt tarafa takıyoruz. Biraz sabah bir yerde. Kabloyu taktıktan sonra kablonun yeşil yanması gerekiyor. Programımızı açıyoruz. Bilgisayarda yüklü olan programımızı. Tabi önceden de bilgisayara USB girişini bağlıyoruz. Program aktif değil çünkü kontağımızı açmamız gerekiyor. Kontağımızı açıyoruz. Program aktif oluyor. Aktif olduktan sonra Options sekmesinden test sekmesinde bir test yapıyoruz. Test sekmesinde K1, K2 CAN seçeneklerin OK vermesi gerekiyor. Verdiği halde hani kablonun arabayı gördüğünü anlıyoruz. Tamam diyoruz. Save'leyip çıkıyoruz. Daha sonra Select sekmesine giriyoruz. Select sekmesi arabanın tüm özelliklerini barındıran kutucuklarla dolu. Bu arabadan arabaya değişiklik göstermekte. Benim arabamda bu kadar çıkıyor. Buradan kameranın özelliğini 5F Information Electric sekmesinden yapıyoruz. O sekmeye tıklıyoruz. Okumasını bekliyoruz. Tabi tape açıp kapanıyor. Evet de açılıyor. Okuduktan sonra şöyle aktif hale geliyor. Buradan öncelikle Security Access'ten kodunu giriyoruz. Kayıt kodunu. Üzerine geldiğimizde S12345 S12345 deyip do it diyoruz. Bundan sonra coding kısmına, coding sekmesine tıklıyoruz. Coding sekmesine benim arabamda zaten açık bir şekilde olduğu için kodlu. Fakat buradan hani bilmeyenler için ben bir daha göstereceğim. Buradan Long Coding Helper'a basıyorsunuz. Buradan bu şey çıkıyor, pencere çıkıyor. Buradan da byte 19'a geliyoruz. 00 şey, byte 15'e geldik. Şurada byte 18, byte 19'a geliyoruz. Geldikten sonra şöyle bir bit 1, bit 2, bit 4 ve bit 6, 7 gibi bir seçenek geliyor. Burada bit 4'ün rear view kamera olan sekmesinin açık olmayanlarda tikli olmayan hali gözüküyor. Ben de tikli. Onu tikliyoruz. Tikledikten sonra kaydedip programı kapatıyoruz. Buradan da yine do it diyoruz. Tabii ben de kayıtlı olduğu için cancel diyorum. Daha sonra yine go back'ten kaydedip çıkıyoruz. Bu şekilde kamera aktif hale geliyor. Kameranın da ben yine size şeyini göstereyim. Çalışma şeklini göstereyim. Şöyle geriye taktığınızda kamera orijinal bir şekilde görünüyor. Şurada renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Işık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bunu ben kamerayı AliExpress'ten, Çin sitesinden istemiştim. Kendim monte ettim. Kapı içlerinden iki tane elektrik kabı yolunu teybe bağladım. Arkadan geri vitesten enerji aldım. Bu şekilde görüntü elde edebiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.